Bu hafta balık burçları için oldukça duygusal bir atmosfer hakim olacak. Güneşin Koç burcuna ilerlemesi, duygularınızın derinliklerine inmenizi ve içsel dünyanızla daha fazla bağlantı kurmanızı sağlayacak. Ayın Balık burcunda seyahat etmesi ise duygusal anlamda hassasiyetinizi artırarak içsel keşiflerinize odaklanmanızı destekleyecek. Aşk ve ilişkiler alanında balık erkeği romantizm ve duygusallığı ön plana çıkarırken, balık kadını ise derin duygularıyla partnerine destek olacak. Venüs'ün Balık burcunda ilerlemesi, ilişkilerde daha anlayışlı ve sevgi dolu bir iletişim ortamı yaratacak. İş ve kariyer konusunda Mars'ın Yengeç burcunda olması, duygusal gücünüzü iş hayatınıza yansıtmanıza yardımcı olacak. Yaratıcılığınızın ve empati yeteneğinizin arttığı bir dönemdesiniz. Satürn'ün Balık burcunda olması ise disiplinli ve kararlı adımlar atmanız gerektiğini hatırlatıyor. Sağlık açısından Neptün'ün Balık burcunda seyahat etmesi, duygusal dengeyi korumanın önemini vurguluyor. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermek için yoga, meditasyon gibi aktiviteler size iyi gelebilir. Finansal durumda Plüto'nun Kova burcunda olması, maddi konularda dikkatli ve planlı hareket etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Harcamalarınızı gözden geçirerek tasarruf yapmak için fırsatlar arayabilirsiniz. Genel olarak bu hafta içsel dünyanıza odaklanmak ve duygusal dengeyi sağlamak önemli olacak. İlişkilerde anlayışlı ve sevgi dolu bir tutum sergilemeniz, hem sizin hem de çevrenizdeki insanların hayatına pozitif etkiler getirecek. Unutmayın, her zorluk bir fırsattır ve siz her durumdan güçlenerek çıkabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.